Video basit. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ya web video çekiyorum olmuyor. 2-3 kere video çektim olmadı kanka. Yeminle olmadı ya. Lan para gitmez. Lan para gitmez. Ne dersen söyleyeyim. 2-3 kere video çektim. Hepsinde videoyu duraklattım ama asamadık. Hemen de anasını diyeceksiniz kesin. Sizde de olsa sıldırırsınız bu arada. İyi ki sizde olmadı, bende oldu. Sizde olsa vallahi ne biçim küfür basardınız. En son şuraya alacaktım. Vallahi bıktım ya. Hep kayıt. Hep bu değil bu değil. 2K istiyor. Kankam bir tanesini ben bir bana ver. Vallahi boz olsa buraya almak istiyorum. Hani hepsi biraz şu 20K'lı almak istiyoruz. 20K'lıkta inşallah güzel bir yer gelir. 20K'lı birazcık para verelim yine de. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben hemen kaç para istiyor bu? 20K istiyor. Ben hemen 20K yapıp geleceğim İnşallah. Yine bir sıkıntı olmayacak. Hadi bakalım, bay bay. Çok yoruldum ve 22K paramız oldu. Ne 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 ne. Hangisini alacaktık? Tamam, hadi zekini alacağız. Oğlum biz ne bu kaldı şimdi lan? Ya sana limon gelecek. Ya 2 saatten bozulmuş ama şimdi umudum buna vermiyorum. Umudum buna veriyorum. Arkadaşlar şuradan biz bırakalım biz parayı. Alsam da 18K para istiyor. Ben bu kadar para yapsam kaç like gelecek sizi? 0 like gelecek. Kesin. Bu videoya sıfırın altına fazla like gelirse valla sıfırın altına diyorum. Sıfır. Saka saka. Bu videoya 100 like gelirse vallahi herkes yorumuna kalp atarım. Zaten herkesin yorumu kalp atıyorum. Herkesin kanalına abone olsam yemin. Kimler bana abone ise herkese bırakacağım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone sayımız çok az. 100 abone olmak istiyorum artık ya. Bıktım. O kadar fazla videomuz var. Bıktım ya. O kadar fazla videomuz var. Hala olamadık. Hala hala. Kaç dakika olmuş? 2 dakika 42 saniye. Ama bomboş lan kanka. Bir tane bile koymamışsın amına. Evet tamam, içine bir tane koydular. Oo, iki tane koydular. İki tane nasıl koysun bu mallar? O zaman sonra hayvan hayvanları. 50 50 100. Güzel. Allah sonra. Bize 20K lazım. Tabii 18 19K lazım herhalde. Neyse 19K yapalım. Hatta videoyu durdururum zaman bu sefer sizler de görün. Hile yapmıyor mu? Hile yapmıyor mu? Kontrol edin beni.
Sat. Bazılarını size göstermemişsin. Vallahi şimdi bana yardım etme diyor lan yok. Yemin. Kasa gidiyorsun her şeyini kasa gidiyorum. Saat kaç lan? 4'e gidiyorum. Saka saka. 3'e gidiyorum. Tamam nasıl edeceksin diyorsanız ben söyleyeyim. Çünkü okula gitmedim. Video çekeceğim diye okula gitmedim bugün. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Neden özür diliyorsun her şeyi? Çünkü ben bu kadar çok kasıldığım için özür dilerim. İlk başta söylemiş miydim? Söylemişsem özürümü kabul etmiyorum. Geri çekiyorum. Kanka bak ben şu 20K'lıyı birazcık azaltayım. Yine 11K istiyor. Of ya, sanki hiçbir şey yapmak istemiyor ama mağaza başlatılamadı. Lütfen sonra tekrar tekrar arar tekrar ede ne ne dene şaka şaka lan. Lise gidiyor. Öyle okumayı biliyor. Birinci sınıfa gidiyormuş gibi yaptım. Saçım tam kızıl sınıfa benziyor. Sadece üçüncü sınıfa çok benziyor. Birazcık bir yerim acıyor. Neden söyleyeyim? Kavga sıkardı. Bir tane 161'den sorduk. Bakın ben size olayı anlatayım. Ama dündü. Bugün değil kankam. Bugün değil. Dün bir gittik. Çocuk geliyor bize. Evde arkasına Umut'un arkasına arkasına. Geliyor bir de diyor ki Yüzersin. Diyor ki Umut ağlama. Yakup ağlama. Benim adım Yakup bu arada onun kanalı. Yanımız köpek balığı. Bak sonra geldi bak. Sonra biz onu yakaladık. Umut vurdu vurdu. Sonra gitti korkak yüze gitti abisini sardı. Tabii dördüncü teneffüs, son beşinci teneffüs, son teneffüste gittik biz Umut abisini sardık. Onun da abisi var. Onun abisi nasıl dövdü ya onu anlamıyorum. Tozu öldürüyordu he bu arada az kala. Tozu üstüne zıpladı. Az kala bak eline kalacaktı Yüzarsif'in abisi de. Vallahi üstüne atlayacaktım. Dövecektim ha. Bir yumruğ atacaktım ölecekti. Sonra o da barıştırdı. İstemem Tozu zaten dövecektim valla. Dövecektim ya. O senin ben ağzına ya. Dövecektim valla. Sonra elimde kaldı. Valla dövecektim. Ama dövemedim. O da kızdı. O da üzüldüm ya. Ki Umut mal saldı ya. Umut'a. Üzüldüm vallahi de billahi üzüldüm ha. Uf, neyse. Devam videoya.
Kayıt mı gitti ama? Lan. Arkadaşlar kayıt mı gitti? Arkadaşlar kayıt mı gitti? Ben kaydı mı görüyorum? Ben kaydı görmemiş lan. Ben kaydı göremiyorum. Neyse. Ama güzel yapmışsınız. İki paket bulduğumuz adamlar yani. Neden o 3 yapması lazım. Adamsınız lan. Buradan bir 20K sıkmazsa ben ne adam? Saka saka 20K zaten sıkmaz. 3K. Çok az ya. 3K, 5K, 3K, 100K, 100K falan filan veriyor. 5K, 6K. Ya Soz'a ben çok üzüldüm bu arada. Hala kayıttayız. Sanırım kayıt gitti bu arada. Bu damal gibi gitti sarı tozu. Kendimiz de bilmiyoruz ya, ne yapalım. Umut sardı bu arada, benim sözüm değil. Yakup abi sen sardın değil mi? Sette topladık, adam topladık sınıftan. Mafyayız ya biz. Az kaldı disipline gidiyorduk burada ha. Yeminle az kaldı disipline gidiyorduk ya. Neyse ya. Ben kaydı sanırım kapattık ya. 2 saat o kadar uğraştım. Ooo, 7 dakika ne? O kadar uzun video çekildi ya. O kadar uzun video imkansız çekilmesi. Vallahi imkansız gibi bir şey. Ya unuttum ambarın nerede olduğunu. Ay amına, ay amına, ay amına. Buralarda tam anlayamadım ki nerede olduğunu ambarın. Neyse. Gidiyoruz. İleride burada. Evet buradaydı. Amber. Ana Amber lan. <laughs> Amber Brawl Stars karakteri Amber. Amber'ı kimler seviyor? Amber'ı sevenler yazsın ki yoruma. Kalp kalp. İki tane kalp basın. Amber'ı sevmeyenler 31 yazsın. Tamam mı? Böyle bir anlaşmamız var. Amber'ı sevenler iki tane kalp atsın. Sevmeyenler 31 yazsın. Tamam mı? Anlaştık. Tamam anlaşmışsınız inşallah. Anlaşmadıysak vallahi anazı. Anazı bir şey yapmam ama dövebilirim. Siz benim anamı döversiniz, ben de sizin ananızı döverim. Neyse video kaç dakika? Uuu, 7-8 dakika nedir? Bu nedir lo? Ben bir bunu almadım. Aldık ha. Ya bana yetiyor. Ben bana ta ama. Neyse buradan sıkar. Böyle onlara gidip almıyoruz bize. Bazen buradan alıyorum. Ama yok ama ben çok sıkıntılıydım. Böyle 2 saat bekliyordum.
Ambarda 2 dakika var oyunda. Ambarda 2 olmasaydı var ya Amber'ı saracaktım ha. Amber. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olun. Zil butonunu da kırın. Sakın sakın kırmayın. Şöyle söylemiştim. Ya istemiyorum. Oo, bin para var lan. Oha, ilk defa. Abi ben ilk defa bin para yeminle. Şimdi hangisi ne olursa olsun benimdeki. 20K. Aa, 20K ne? Arkadaşlar ben bunu aldıktan sonra vallahi videoyu bitireceğim. Hatta video 10 dakika olmuş lan. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burada videoyu bitireceğim tabii de burada. Ben sizlerle birlikte çok fazla bir şey yaptım. Sonra gitmeden önce bir yerimi göstereyim. Böyle kiraz ağzım falan var. Buğdaylarım var. İneğim var. İstemez. Buradan böyle buğdaylarım, ay çiçeklerim var. Elmalarım var. Gel abim var. Da var. Amber'ım var. İneğimiz var. Ay anasının ağamı da var. Teknemiz de var. Bakımız da var. Bak bak bak. Arabamız var. Teknemiz var. Burada meyvecimiz var. Burada tavuğumuz var. Ağzımız var. Burada Amber'ımız var. Amber. Çok güzel. Harika. Bok gibi. Burada da balıkçımız var. İstemez. Burada da çiçeklerimiz var. İşte böyle yiyelim. Gelim diyorum. Geleyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri basarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.